Lanet olsun.
Efendim! Hey efendim! Neler oluyor efendim? Vay canına! Vay canına! Vay be efendim! Ne sağlam bir yumruktu öyle. Aferin size. Ama efendim iyi misiniz?
Düşman düşmandır. Yenilgiyi kabul etse bile ona güvenmemelisin.
Sen ona hileyle saldırdın. Efendim kalkmana yardım etti ve buna rağmen ona saldırdın. Sana gününü göstereceğim.
Şira dur.
Efendim lütfen kenara çekilin. Ona şimdi boksu öğreteceğim. Bir daha asla hile yapamayacak.
Öğretebildin mi? Babamın yumruğunu nasıl buldun? Beğendin mi? O yumrukları yedikten sonra böyle sağlam biri oldum. Herhalde artık hiçbir şey bana zarar veremez.
İşte benim oğlum.
Üzgünüm efendim. Bilmiyordum.
Memnun oldum. Oğlumu böyle koruyan biri olduğunu görmek çok güzel ama çok yavaşsın. Senin de eğitime ihtiyacın var.
Evet efendim.
Görüşürüz oğlum.
Görüşürüz baba.
Efendim, babanız bayağı sağlam yumruk attı. Güreş şampiyonu Büyük Ali ile bir akrabalığınız olabilir mi?
Bazen bana da öyle gelmiyor değil.
Efendim, efendim biliyorum bunu söylemek benim üstüme vazife değil ama şu iki yılda ailenizden kimseyi görmemiştim. Ama dün annenizi gördüm, bugün de babanızı. Efendim tam anlayamadım. Oo, wow. Efendim şimdi anladım. Umarım üç yüz otuz altıncı kızla evlenme konusunda ciddi değilsinizdir.
Evet, görmemiştin. Ve evet, evleneceğim. Bu yüzden ailemi çağırmam mantıklı değil mi? Ayrıca adı üç yüz otuz altı değil, Aarohi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.